Herkese selam dostlar. Bugün sizlere Photopea adındaki uygulamayı tanıtacağım. Kendileri açık kaynak kodlu, ücretsiz ve lisanslı bir şekilde internet üzerinden erişebildiğimiz Photoshop Illustrator alternatifi gibi bir uygulama. Dediğim gibi ücretsiz bir şekilde erişebiliyoruz. Buraya gelip Photopea yazıp yazıp çıkan ilk siteye girdiğimizde bizim karşımıza böyle bir yer geliyor. Normalde Photoshop ve Illustrator uygulamaları ve diğer e, uygulamalar falan filan bildiğiniz üzere paralı ve biraz daha pahalı. E, bu yüzden Photopea bizim için e, daha daha elverişli. Yani bir Photoshop ve Illustrator'daki bütün özellikleri barındırmıyor kendi içinde illaki. Ama e, zamanında tanıttığım LibreOffice gibi de e, hani e, Office üç yüz altmış beşin alternatifiydi. Bu da Photoshop, Illustrator gibi uygulamaların alternatifi Photopea ve dediğim gibi açık kaynak kodlu ücretsiz bir şekilde erişebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir P S D, işte bir A I yani Illustrator dosyalarını falan filan da atıp burada yine işlemler layer mantığıyla yapabiliyorsunuz. Şimdi örneğin benim şimdi mesela arkadaşım, şu an bende mesela Photoshop falan filan yüklü değil. Burada gördüğünüz gibi zaten P S D nokta P S D formatıyla kendi bilgisayarımdan bana bir tasarım attı mesela. Bu tasarımı şimdi atıp deneyeceğiz. Ama bunu denemeden önce mesela burada gördüğünüz gibi şimdi biraz buradan bahsedeceğim. Hesap kısmı var. Bu hesabı tıklayarak kendi hesabınızı bağlayabiliyorsunuz. Bunu da bu arada kendi içinde premium var. Aylık işte üç nokta otuz üç dolar gibi bir ücret istiyor. Ee, kendi hesabınızı bağlıyorsunuz. Ee, ben çıkış diyeyim mesela. Giriş yap deyince buradan Google'ı seçip kendi hesabınızı bağlayabiliyorsunuz. Şimdi mesela tekrar giriş yapmaya gerek yok. Burada dosya kısmı düzenle, resim, katman, seç, filtre, görünüm, pencere ve daha fazla gibi e, kategoriler var. Bu kategoriler dediğim gibi hani mesela şuradan bir Photoshop, bir Illustrator gibi e, içinde barındıran özelliklerin çoğunu barındırıyor. Şimdi mesela gelip buraya bilgisayardan aç deyip ki bunu demekten ziyade gelip buradan böyle atabilirsiniz. Şu an yükleniyor diyor. Mesela gördüğünüz gibi yükledi. Bakın. Arkadaşım biraz da karışık çalışmış ama sıkıntı değil. Gördüğünüz gibi bütün layer'ları, mesela bu bir normalde P S D dosyasıydı. Ben direkt içine attım. Bütün layer'ları buraya getirdi. Benim kendi video kanalımın kapak fotoğrafının e, tasarımı mesela bu. Layer'ları getirdi ve e, ben bu layer'ları seçip mesela kapatabiliyorum. Değişik işte işlemler yapabiliyorum. Burada gelip e, şöyle göstereyim. Mesela Photoshop'taki şu an mesela Photoshop gibi özelliklerin çoğu burada var. Mesela seçme yeri, işte şöyle üstüne gelince Türkçe şekilde yazıyor. Kement. Bu arada Türkçe, onu da söyleyeyim. Sihirli değnek mesela şöyle alttan e, Ha, pardon, sağ tık unutmuşum ben de. Mesela şöyle sağ tık basıp diğer seçeneklerini görebiliyoruz. Buradan gördüğünüz kırpma aracı, anlalık, cetvel. Burada bütün ayarlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Photoshop'ta çoğu ayarlar benzer bir şekilde bizlerin karşısına gelmiş bulunmakta. Burada düzenle kısmından yine aynı şekilde yukarıdaki yerlerden işte katmanı çoğalt falan filan gibisinden ayarlarımızı yapabiliyoruz. Opaklığını ayarlayabiliyoruz. İşte gördüğünüz gibi seçtiğimiz tabi altta hangisi seçiliyse dolgumuzu ayarlayabiliyoruz. Birçok ayar yapıyor. Yani üstünde her oynamayı e, mesela burada olan şeyi mesela seçtim. Eğer yazı fontunu yazı fontu da yükleyebiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Yazı fontu eğer yüklüyse her ayarı böyle kafanıza göre mesela ne bileyim böyle bir şey yazdım. Değiştirip tekrardan kayıt edebiliyorsunuz. Buraya gelip buradan e, P S D olarak yine kaydedebiliyorsunuz bu arada. Hani bir şey Photoshop dosyası olarak da kaydedebiliyorsunuz veya farklı dışa aktardan buradan JPEG işte bilmem ne diğer formatlar, daha fazladan daha fazla formatlar burada gördüğünüz gibi seçip e, istediğiniz formatta kayıt edebiliyorsunuz. Kaydınızı yaptıktan sonra da işte işiniz bitti. Daha sonra çıkıyorsunuz. Mesela bir geri geldiniz diyelim. Çık. Tekrar girdiniz. Bu sefer atıyorum ne bileyim diğer bir tasarıma geçtiniz. Kendi tasarımınıza ona devam edebiliyorsunuz. Burada şablonlar var. Şablonlar kısmında şöyle. Mesela şu top'a gelip veya new yeni çıkanları, top en çok kullanılanları gelip burada da böyle gördüğünüz gibi güzel şablon tasarımlar bulunmakta. Kendi kanalınız için falan. Mesela buradan gelip Instagram'a post hazırlayacaksınız. Instagram'a tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi bakın burada hazır Instagram e, şablonları bulunmakta. Bunlar ücretsiz. Bunları mesela atıyorum birini seçip atıyorum gıda ile ilgili bir şey yapıyorsunuz. Bunu seçip e, üzerinde değişiklikler yaparak kendi Instagram hesabınızda işte yazı stilini değiştirerek, fotoğrafı değiştirerek bakın görüyor musunuz? Burada gördüğünüz gibi her şeyle oynama yapabiliyorsunuz. Ee, aynı zamanda şuraya yeni deyip buradan mesela kendiniz e, yine aynı şekilde hazır şablonlar geliyor ve buradan dosyalarınızı, yeni dosyalarınızı buradan da seçerek hazır şablonlar içinden açabiliyorsunuz. Tekrar bir geri gelelim. Bu şablonlar kısmında yine aynı şekilde şurada e, plugin kısmında gördüğünüz gibi eylemler kısmında böyle değişik tasarımlarla da e, işlemlerinizi yapabilirsiniz. Burada mesela animasyon yeri var. Gördüğünüz gibi az koymuşlar ama animasyonlar var, memes kısmı var, YouTube için işte mesela gördüğünüz gibi kanal kapak fotoğrafı uzun bir şekilde var. Sosyal medya demiş mesela genel olarak atıyorum şunu seçtiniz diyelim. Mesela bu hoşunuza gitti, tamam mı? Geldi gördüğünüz gibi yazı buraya geliyor ve buraya yazdınız. LaBalta yazdınız. Ondan sonra mesela biraz küçük oldu diyelim bu. Ha, şöyle bir ortaladık. Daha sonra bu muymuş şey? Bu buymuş, bu buymuş, bu buymuş. E, ha buymuş pardon.
Bunu mesela buraya geldik mesela şablonları. Buradan da yine aynı şekilde şuradan plugins'ten işte eylemler kısmı, fırça, degrade. Burada böyle kategoriler içinde farklı farklı tasarımlar bulunmakta. Böyle logo tasarımları bulunmakta mesela. İşte dediğim gibi hani YouTube için olabilir mesela burada kapak fotoğrafları, sosyal medya tasarımları, işte yine dediğim gibi make-up'lar falan var logolar için özellikle. Mobil web tasarımları, Prints'ten böyle e, tişört baskıları falan filan gibi birçok e, şablon tasarımlarının da olduğu bir hmm, site, bir ayrıcalık sizler için. E, bunlar dışında e, burada mesela Google Drive'dan e, mesela yaptığınız tasarım direkt Google Drive'e buradan yükleyebiliyorsunuz veya Google Drive'dan e, gönderi alabiliyorsunuz. OneDrive'dan, Dropbox'tan böyle sizlere paylaşım yapabilmeniz için veya gönderi alabilmeniz için mecralarda burada bulunmakta. Bu formatların hepsini desteklemekte. Hani ben P S D dosyası attım ama bir Illustrator dosyası atarsam onu da aynı şekilde destekliyor ve e, çoğu özellik aynı olduğu için atıyorum artık bilgisayarınız bir şey, e, Photoshop uygulamanız veya bir diğer uygulamanız bir o an şey oldu, bir bug oldu veya bir açılmadı, bir şey oldu, sorun oldu. Hemen böyle internet üzerinden girip işinizi mesela acil bir şekilde halletmeniz lazım. Girip buradan hemen halledebilirsiniz şeklinde göstermiş oldum. Şimdi şöyle ki mesela tasarımları böyle açıp böyle tek tek göstermek lazım hani, ama bu biraz daha şey giriyor. Uygulamayı tanıtmaktan çok uygulamanın içinde hani o tasarım nasıl yapılara giriyor ama yine de ilerleyen zamanlarda bu Photopea'nın içinde de o özelliklerin hepsini tek tek göstererek bir tasarımın üstünde oynamalar yaparak sizlere Photopea'nın de hani Photoshop ve Illustrator tanıtmış gibi Photopea'nın de nasıl kullanıldığını, nasıl tasarım yapıldığını sizlere ayrı bir videoda daha uzun bir şekilde göstereceğim. Bu videoda sadece Photopea nedir, ne işe yarar bunu göstermek istedim. Photopea en başta dediğim gibi lisanslı, ücretsiz ve açık kaynak kodlu bir program ve uygulama. Bu yüzden sizlerin işlerinizi kolaylaştıran kullanışlı bir iş olmuş açıkçası. Umarım beğenirsiniz. Umarım ihtiyacınızı görür. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüldünüz. Bye bye.